Adıyaman Belediyesi Başkanlığı ile, direktifiyle bütün okullarımızda, önce ilkokullarımız, ortaokullarımız derken liselere kadar inşallah gezeceğiz. Sizlerle beraber hem bir araya gelip buluşmak, bu pandemiden sonra biraz moral bulmak, bir de çevre temizliği ile ilgili, su tasarrufuyla ilgili belediyemiz neler yapıyor, bizim katkımız ne olur, bunlar üzerinde sohbet edeceğiz. Özellikle dün bir Aralık Adıyaman'ımızın il oluş yıl dönümü münasebetiyle biliyorum. Efendim aramızda atıklar, plastik atıklar, organik atıklar, cam ve kağıt atıklar, bunları belediyemiz ayrı, çöpün içindeki pil daha zararlı, zarar üstüne zarar. Bunu ayrıştırıp devlet çeşitli aşamalardan geçirip daha faydalı hale getiriyor.
Bizim hedefimiz size güzel bir dünya bırakmak. Temiz bir çevre bırakmak. Bu amaçla buradayız çocuklar. Gözlerinizdeki o ışıltı, o parlaklık, ben eminim ki dünyayı daha da güzelleştirecek, çevreyi daha da temizleyecek, daha yeşil bir dünya getirecek diye biliyorum. Burada bahsedildi, özellikle gittikçe giden süreç, gittikçe kuraklık sürecine gidiyoruz çocuklar. Yani bunu sizi tabii ümitsizliğe, umutsuzluğa kaptırmak için söylemiyorum. Burada suyumuzu hakikaten güzel bir şekilde, tasarruflu bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Dünyadaki tüm su rezervlerinin yüzde iki buçuğu tatlı sudur. Bunun da sadece yüzde birini kullanabiliyoruz. Yüzde bir buçuğu buzullarda. Şu an bir milyara yakın insan içme suyu bulmakta zorluk çekiyor. iki milyara yakın insan da temiz suya ulaşmakta güçlük çekiyor. O yüzden çok şükür şu an bu sıkıntımız yok. Ama dikkat etmezsek gidişat bizi de sıkıntıya sokabilir. Bahsedildi, suyu kullanırken neler yapmamız gerekiyor. Özellikle biz geçen yıl belediye olarak evlere bir takım aparatlar dağıttık. O musluklara takılan suyu yüzde otuz da olsa tasarruflu bir şekilde kullanma adına kullanalım diye o aparatları dağıttık.
Biraz önce bahsedildiği gibi dişlerimizi fırçalarken, banyo yaparken, park bahçeyi sularken bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Yerlerin uygun yerlere yerleştirilmesi gerekiyor. Şimdi suyumuz bol olsa bile suyu dikkatli kullanmamız lazım. Hepiniz biliyorsunuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Bir nehrin kenarında da olsanız abdest alırken suyu tasarruflu kullanın. Bu dünya sadece bizim değil çocuklar. Diğer canlılar da yaşıyor. Her canın, canlının bu suyu kullanma hakkı vardır. Beğenmediğiniz sağda solda o böceklerin, o kedilerin, o köpeklerin hayat hakkı vardır. Onlara saygı göstereceğiz. Onlar da bizim gibi canlıdır. Bize ihtiyaçları vardır. Özellikle kış aylarında karlı ortamlarda bizim onları yemsiz bırakmamamız lazım. Susuz bırakmamamız lazım. Yine hakeza yazın o sıcaklıkta su bulamayan kuşlarımızı, hayvanlarımızı düşünmemiz lazım ki eminim bu konuda siz düşünüyorsunuz zaten. Gereğini yapıyorsunuz çocuklar. Atıklarla kirlenmiş suyu içtikleri zaman bu balıklarda hastalıklar oluşuyor. Ve biz o balıkları da yiyoruz. Dolayısıyla